ما يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا تبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة.
Kahramanmaraş'tan.
Ee, Maraş'ta neler yaşadınız? Deprem anında neler oldu? Bize biraz anlatabilir misiniz?
E, deprem anında çok kötü oldu. Böyle sallandı cıncık gibi, bizim evimiz ahşap kötüydü. Ama çok zor, zor hayat yaşadık. Sade kalktım, elimi açtım, şehadet kelimesi getirdim. Ayetel Kürsü, İhlas, Felak, Nas okudum. Allah'ım sen esirge ya Rabbim dedim. Kurban oldum Rabbim. Her şeyin hayırlısını versin dedim. O anda gene geri dışarıda bir ses geldi. Daha ben hiç bizim evimiz kötü ahşap olduğu için sahi salı yalnız bizim ev e, sallanıyor gibi düşündüm yani. Ay bir camdan baktı ki kızım dedi, anne komşunun evi yere indi dedi. Hay hay kızım ne demek dedim. Beyime hadi sen bak gel, ben de çarşafı silkeleyeyim geri yatak gibisine düşüneyim. Dışarı çıktım ki ana baba günü. Biz öyle babacığın anneyle çıkmıştık. Kızım ayağında çorap varmış, akşamdan mı çıkartmayıp çıkarttı bana verdi. Kar, yağmur, kış böyle çok kötü günler oldu. Allah'ım o günleri biz yaşadık ama kimseler yaşamasın. Bizim yaşadığımızı dostlar yaşamasın. Başka ülkelerimiz, ülkemiz yaşamasın. Evimizin karşısında ev enince üç tane bir anda cenazeyi görünce yani evin içinde kalışın biz daha kötü olduk yani. Allah'ım hayırlısını versin. on iki gün arabada kaldık. Yiyecek, içecek. Üç gün bir su, bir bisküvitle durduk. Üçüncü gün bitti. Allah devletimizden razı olsun. Bize çorbalar falan işte yiyecekler, içecekler, dernekler yani yetiştirdi. Ondan sonra da kısmet buraymış yani on iki gün sonra da buraya geldik. Ama çok kötü oldu. Sahi kurbanı kesen de şu senin şu senin der gibi biz hastahane bahçesinde olunca o şeyleri görüşün çok kötü olduk. Ama yapacak bir şey yok, elden gelir bir şey yok yavrum.
Allah'ım kimselere göstermesin. Çok zor yavrum. Çok zor yani. Allah'ım her şeyin hayırlısını versin. Kurban oldum.
İkinci büyük depremde neler yaşadınız? Dışarıda mıydınız o sırada?
E dışarıdaydık. Onda da oğlum biz hastaneye getirdi. Oğlum hastanede çalışıyor. Arkadaş dedi ki ne? Siz üşümüşsünüz dedi. Biraz sizi ısıtalım dedi. Kendi de evi daha ayaktaymış. Evden dedi hanımın gözlüğüyle bir iki bir şey alım çocuğun çantasını dedi. Biz de bir yüksek yere, rampa yere arabayı koydu. Beyime dedim bu araba bir şeyler oldu. Beyim böyle arabanın kolunu tutuyor ki ne? Ben hemen inek dedim, adam geldi. Anar orada bir da saniye daha sürseydi biz zaten orada arabayla bir yiyorduk tepesi aşağı. Çocuklar demiş ki ne? Annem babam demiş arabanın içinde gitti, arkadaşım nereye gitti bulamaktı. Biz giderken duran evler, gelirken bir baktık ki hepsi çöküğün içinde yani. Öğlen saat on ikide olan deprem yani. O kadar zor oldu, o kadar hayatımızı zor yaşadık ki Allah'ım kimselere vermesin oğlum. Çok zor. Bu Kahramanmaraş'ımız kapkara oldu yani. Allah'ım hayırlısını versin canım benim. Her şeyin hayırlısı olsun. Sizlere de ayrıyeten teşekkür edeyim. Hepinize Allah'ım yormasın canım benim. Devletimizi, milletimizi, halkımızı Allah razı olsun canım benim.
Peki şu an Erzurum'da e, nasıl gidiyor? K Y K yurtlarında kalıyorsunuz.
Evet, K Y K yurtunda kalın.
İmkanlarınız nasıl? E, bu süreç nasıl ilerleyecek?
Ee, çok güzel. Biz yani burada çok memnunuk. Allah razı olsun. O kadar memnunuk ki ne yani hiç A'dan Z'ye hiçbir şikayetimiz yok. Çok memnunuk oğlum. Çok memnunuk. İyi ki de buraya gelmişsin. İyi ki de daşa, dadaşa olmuşsun yani. Çok memnunuk yani oğlum. Yememizde, içmemizde, karşılamamızda çok rahattık biz şükür elhamdülillah yani. Ama buradan çıkarsak da evimiz yok, nereye giderik bilemiyoruz yani. Allah'ım ona göre de inşallah bir kapı açar bize yani.
Deprem günü ben uyuyordum zaten. Yani derin uykudaydım normalde. Uyandım, annem e, kelime-i şehadet getiriyor. Bir anda sallanıyoruz, böyle beyaz oldu ortalık zaten. Bir kalkayım camdan bakayım dedim. Karşımızda yüz metre ilerimizde iki katlı bina vardı. Komple inmiş. Annemgile dışarı çıkın kalkın dedim deprem durunca. Bir yandan da sırt çantam yanımdaydı, hemen yatağın yanındaydı. Aklıma suyla bisküvi almak geldi. Ben küçükken çok fazla deprem dede izlerdim. Bilinçaltımda kalmış. İyi ki de kalmış. Babamı çıkarttım, annemi çıkartıyordum. İkinci bir deprem yaşandı ben kapıdayken. Bizim evde ahşap müstakil ev, iki katlı. Ee, zaten bir ara dolabın üstünde annemin çantası vardı, başıma düştü o depremde. Ev zaten toz duman oldu. Çıkarken e, ikinci depremi yaşadım ben kapıdayken. İkinci depremden kimse bahsetmiyor. Ama aradan bir beş on dakika geçmeden belki yedi sekiz dakika sonra ikinci deprem oldu.
Biz çıktık can havliyle. Abim o gün hastanede çalışıyordu, nöbetçiydi. Abimin gelmesini bekledik ama yolların hepsi enkaz. Hiçbir şekilde elektrikler yok, trafik lambaları çalışmıyor. Ee, ben o deprem olurken aklıma geldi, yüz on ikiyi arıyorum, hatlar kesildi. Abime ablama ulaşmaya çalışıyorum. Bir şekilde abime ablama ulaştım, iyi olduklarını öğrendim. Abim bizi almaya geldi. Ama üç saat falan geçti. Yağmurda bekledik biz. Çünkü herkes can havliyle sağa sola koşturuyorlar. Sonra gündüzki depremde abimle biz hastanedeydik. Ben de e, sağlık okumuştum. Hastanede gönüllü olarak çalışıyordum. Çünkü hastane ana baba günü gibiydi. Koridorların hepsinde yatak olduğunu düşünün. Ya artık yatak yetmedi, yerlere yatak yapıyorduk. Ee, sonra öğlen saatleri, saati tam hatırlayamıyorum. Tekrardan sallandı. Hastane daha dayanıklıydı. Yine de hissettik. Annemle babam o sırada yanımızda yoktu. Onlara ulaşmaya çalıştık. Tabii biraz zaman geçince tekrardan hastaneye girdik. Çünkü hastanede çok fazla yaralı vardı. Yani şehrin yarısından çoğu yok olmuştu.
Peki gündüz yaşanan depremde e, hastanedeydim dedin.
Evet.
Hastanede hissedildi mi bu deprem?
Evet, hissedildi. Yani ilki kadar olmasa da hastane sallandı. Hastane tabii ki daha dayanıklı. Daha sonradan yapılmıştı hastane, yeni hastaneydi. Ee, tabii onun da duvarları çatladı. Böyle bazı yerlerde sıvalar vesaire döküldü. Ee, has- Hayır, Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi.
Malatya Şehir Hastanesi'nden bahsediyoruz değil mi? Heh. Peki e, Erzurum'da şu an yaşamınız nasıl?
Burada bizi çok iyi karşıladılar. Yani eksiklerimizi gidermeye çalışıyorlar. Zaten hiçbir şeyimiz yok. Yurtta çok ilgililer. Tüm insanlar gerçekten çok iyi. Yemeğimiz vesaire hepsiyle ilgileniyorlar. Sağ olsunlar. İnsanları da çok iyi.
أولئك على هدى من ربهم. صدق الله العظيم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel âkıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala ve tub aleyna ya mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ilel hakki ve ila tariqil alemin. Ve'fu anna ya kerim, ve'fu anna ya rahim. Ve ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Ve azabil ahireti bi hurmetil Kur'anil azim. İlahi ya Rabbena ve ya hakkıyla işiten ve amellerimizi hakkıyla bilen ancak sensin.